Evet arkadaşlar, YouTube kanalımın ikinci videosunu çekiyorum. Bugün de sizlere emziğin yanına yakışacak, yani emzik modelimizin yanına yakışacak bir bebek önlüğü dikmeyi planlıyorum. Yine e, kumaşım farklı ama yine de e, yani farklı derken modeli değil, e, desenleri farklı. Yine müslin kumaş kullanıyorum. Ben bebeklerde çok sevdiğim bir kumaştır. E, müslin kumaş kullanıyorum. Çocuklar için e, sağlıklı bulduğum bir kumaş, yani yumuşak bir kumaş. Şimdi bu kumaşı ben ikiye katladım böyle. Şurası kumaş katı. Kumaş katına şöyle bir önlük kalıbım var. Onu koyacağım. Bu kalıbı isterseniz size WhatsApp yoluyla da atabilirim. Problem değil. Çünkü kalıp kalıpsız yapmıyorum. Kalıpla yapacağım. Şöyle kalıbımı böyle iğneliyorum. Ki keserken kayıp bize zorluk yaratmasın diye. Şöyle tamamen şu kumaş katına koyuyorum ve buradan iğneliyorum. Keserken bana zorluk çıkartmasın diye. Hemen makasımı alıp geliyorum. Nerede? Ve yaklaşık e, kumaşımın sıfırından, yani desenin bittiği yerden kesmeye başlıyorum. Şöyle çıkartayım.
Şöyle çevireyim ve daha rahat keseceğim. Hatta elimi alayım, daha rahat keseyim. Evet, onu kestim. Şimdi iğnelerimi çıkartacağım ve kalıbım aslında ilk katı ortaya çıkacak. İşte şurada gördüğünüz gibi kalıbımın ilk katı burada. Yani şöyle görünüyor. Böyle. Bunun şimdi ben ikincisini kesip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben kaldığım yerden devam ediyorum. İki tane kestim. Şimdi bu iki kumaşı birbirinin iç kısmı yüzüne bakacak şekilde sırayla koyup iğneleyeceğim. Şöyle. Hemen. Yani şöyle birbirine bakacak şekilde düzelterek şöyle çeviriyorum. Fazlalığı var mı? Hayır, yok. Şimdi iğneliyorum. İğneliyorum ki dikerken hani e, sıkıntı yaşamayayım, kayma olanı olasılığı olmasın diye. Yani dört bir tarafından içim nasıl rahat edecekse neredeyse çoğu yerini iğneleyeceğim. Bu e, kullandığım kalıbı bir ile dört yaş arasındaki çocuklar kullanabiliyor. Yani bir ile dört yaş arasındaki çocuklar için uygulayabiliriz. Benim kullandığım kalıpta aslında üç boyut var. Ben en büyük boyutunu yapıyorum. Şuraya da koydum. Yani birçok yerini e, iğneledim. Şuraya bir tane iğne yapalım.
Çünkü dediğim gibi iğnesiz olmuyor. Ben hiçbir şekilde iğnesiz çalışamıyorum zaten. Kayma ihtimaline karşı. Şimdi e, şurada şu şuradan bir başlayacağım. Şurada bir küçük bir aralık bırakacağım. Buradan başlayacağım. Dönerek e, sıfırdan, yani sıfıra yakın dikeceğim. Böyle içten geleceğim, geleceğim. Böyle, böyle. Şurada boşluk bırakacağım. Çünkü e, önlüğü çevirmek e, gerekiyor. Burada boşluk bırakıyorum. Yani yaklaşık şu kadarcık bir boşluk bırakacağım. Ondan sonra çevirdikten sonra tekrardan üstünden bir dikiş gireceğim ve burası e, çevirdikten sonra burası da kapanmış olacak. Hadi birlikte dikişe geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dikişi yapacağız. E, gördüğünüz gibi böyle yaptım ve ben şu kenardan başlayacağım dikişi dikmeye. Belli bir aralık bırakıyorum. E, bıraktıktan sonra devam edeceğim. Şöyle yapacağım. Şimdi ben ayağımı şu köş-, e, şeylere, şuraya sıfırlayarak gideceğim ki, e, ne çok uzak dikeyim ne çok yakın. Sıfırlayarak kumaşımıza devam edeceğiz dikmeye. Bakıyorum dikişimde şu an hiçbir sıkıntı görünmüyor. Devam ediyorum. Bakıyorum. Sorun gözükmüyor.
E, buraları dönerken yavaş dönüyorum, makineyi durduruyorum. Çünkü e, dönüşler bazen sıkıntılı olabiliyor. E, bir makinemde e, ev tipi makine olduğu için, ayağı geniş olduğu için hani dönmelerinde sorun yaşayabiliyorum. O yüzden e, yavaş yavaş hani siz de görerek şöyle batırdım. Şimdi ayağımı şöyle çevireceğim biraz. Hani böyle dikiyorum. Yine ayağımı batırdım tekrardan. Şöyle biraz çevireceğim. Dediğim gibi hani o sanayi maki-, tipi makinem olmadığı için anca böyle oluyor. <laughs> Ama yine de canım Singer'imi çok seviyorum. Hemen şöyle gelelim tekrardan. Yani bu kısımları dediğim gibi şey yapabilirsiniz. Şöyle gelelim. Her zaman ben ayağımı indirip şöyle düzelterek çalışmak daha hoşuma gidiyor. Şuralarda, e, kesmeden kaynaklı fazlalıklar var ama ben, e, üstteki şeyi baz alarak geldiğim için ona göre dikişimi yapıyorum.
Bir kat daha gelelim şöyle. Yani köşeleri döndükten sonra pek bir sorunumuz kalmayacak ama sıkıntı köşeleri biraz dönerken de. Evet, çok şükür köşeleri döndük. Dikişimizde gene bakıyorum, herhangi bir problem gözükmüyor. Şimdi bu arada boşluk bırakacağım demiştim ya, orayı bıraktım. Burada git gel yaptım sökememesi için. Hemen makasım. Makasım makasım neredesin makasım? Makasıma gerek yok. Neyse şöyle yapayım. Heh. İşte gördüğünüz gibi böyle burayı diktim. Şimdi bunu e, iğnelerini çıkartıp ters çevireceğim. Ve bir ütüye gideceğiz tabii ki. Ama önce bir ters çevirip görünümünü görün istiyorum. İğnelerimi çıkartıyorum. Ve kenardaki fazlalıkları da keseceğim. Şimdi e, burada dikişten sonra fazlalık çok fazla kalmasını istemiyorum. İçeride hem pot, potluk yapar. Şöyle bir keseceğim fazlalığı bir kısmını. Hani içeride potluk yapsın istemiyorum. Bu yüzden de kesmeyi tercih ediyorum açıkçası. Şöyle.
Kesiyorum. Bir de arkadaşlar şu boyun kısmına şöyle göstereyim. Şu boyun kısmında potluk oluşmaması için ben buralara şöyle küçük küçük, şöyle küçük küçük minik minik ama diktiğim yeri tabii ki kesmeden şöyle çıtlar atıyorum. Ki dediğim gibi çevirdiğim zaman hem düzgün olsun, hem de şey yapmasın, yani potluk oluşturmasın diye böyle kenarlara dönme yerlerine daha doğrusu şöyle hafiften tüm yerlerine, köşelere daha doğrusu çıt atıyorum. Yani bunu yapmazsam köşelerim çok potlu kalır ve güzel durmaz. Ee, şu tarafını da yapayım. Nerede kalmışız? Şuradan devam ediyorum. Buralara, köşelerine çıt atıyorum. Şimdi çevirelim. Şöyle küçük bir ara bırakmıştım. Bunu buradan çevireceğim.
Ben bunu çevirip geleyim, e, çevireyim, ütüsünü yapıp geleyim. Sonra tekrardan bir üst dikişini gider ve videomuzun sonuna geliriz. E, dikiş kısmına görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi çevirdim. E, şurada açıklık kısmımız var. Buradan başlayacağım dikmeye. İğnemi, <clears throat> iğnemi batırdım ve dikişe başlıyorum. Dikişimizde sıkıntı yok. Yine köşeleri dönerken şöyle elimle makineyi çalıştırmadan dönüyorum.
Burada git gel yapıyorum. Bıraktığım boşluğu kapattım. Gördüğünüz gibi önlüğümüz bu şekilde oldu. Şöyle. Ee, şimdi buralara şöyle göstereyim. Şöyle. Ee, buralara çıt çıt dikeceğiz. Hemen çıt çıtlarım da buradaydı ama nerede? Heh. Bakayım. Evet. Birini şuraya takıyorum.
Bu tarafına bunu, arka tarafına da bunu takacağım şurasından. Bunu böyle yaptıktan sonra makinayla sabitlemem gerekiyor. Sabitledim. Diğerini de yapıyorum. Birazcık ortalamam gerekiyor. Bunu da buraya sabitledim ve şöyle çıtımız oldu. Şöyle makinemi de şöyle alayım. Şöyle. Ve önlüğümüz bu şekilde yapılmış oldu. Ee, kanalıma abone olup beni desteklediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Ee, herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Ee, dediğim gibi kalıp isteyen arkadaşlar olursa bana WhatsApp üzerinden e, ya da e, yorumlar kısmından ben kalıp istiyorum dediklerinde onlarla bir şekilde iletişime geçip e, kalıp, kalıbını verebilirim. Hazır kalıp zaten. E, beraber çocuklarınıza güzel güzel şeyler dikebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diyorum.